Tepkimesine göre %25 verimle H2 gazı normal koşullarda 8,96 litre hacim kaplamaktadır. H2 gazının mol sayısını bulmak için V bölü 22,4 litre bağıntısını kullanabiliriz. Buradaki V değeri 8,96 bölü payda 22,4'tür. Buradan H2'nin mol sayısı 0,4 mol olarak hesaplanır. H2'nin mol sayısı 0,4 ise sodyumun buradaki mol sayısı için katsayılara bakılmalıdır. Sodyumun katsayısı H2'nin katsayısının iki katı kadardır. O halde sodyumdan oluşan miktar 0,8 moldür. Bu değeri kütleye çevirmek için N eşittir M bölü MA bağıntısını kullanabiliriz. M eşittir mol sayısı 0,8 çarpı sodyumun mol kütlesi 23'tür. 0,8 çarpı 23'ten 18,4 gram olarak hesaplanır. Denklemdeki sodyum hidrür bileşiğinin katsayısı H2 gazınınkinin iki katı kadardır. Dolayısıyla harcanan sodyum hidrür bileşiği 0,8 moldür. Ve buradaki tepkime verimi %25'tir. %25'te 0,8 mol sodyum hidrür bileşiği gerekiyorsa verim %100 olduğunda gereken sodyum hidrür bileşiği ne kadardır? İçler dışlar çarpımıyla buradan 3,2 mol olarak hesaplanır. Sodyum hidrür bileşiğinin kütlesi isteniyor. Bu sebeple N eşittir M bölü MA bağıntısı kullanılmalıdır. Mol sayısı 3,2 eşittir M bölü MA'sı sodyum hidrür bileşiğinde 1 mol sodyum, 1 mol hidrojen vardır. Toplam 24 gramdır. İçler dışlar çarpımıyla buradan sodyum hidrür bileşiği 76,8 gram olarak hesaplanır. Doğru cevap B seçeneğidir.